Herkese merhaba. Tacirler Yatırım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 6 Ocak 2026 Salı günü araştırma müdürümüz Serhan Yenigün'le her zaman olduğu gibi beraberiz. Serhan Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, çok sağ olun Mustafa Bey'im. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Yeni yıla girdik. Borsa İstanbul'da güzel bir trend şu an için devam ediyor. Ama biz isterseniz öncelikli olarak biraz yurt dışına değinelim ve ondan sonra yurt içi piyasalara geçeriz. ABD'nin Venezuela'ya müdahalesiyle beraber yeni bir gündem oluştu uluslararası piyasalarda ama şu anda çok etkilemiş gibi durmuyor yabancı piyasalarda, bu etkiyi en azından şimdilik görmüyoruz. Neden sizce hem küresel piyasalar bundan fazla etkilenmedi ve bu tür yeni gelişmeler de etkilemez mi acaba? Çünkü biliyorsunuz ABD açıklamalarında birçok yerle ilgili de bazı girişimlerin en azından olabileceği sinyalleri geliyor.
Evet.
Bir yorumunuzu alalım isterseniz öncelikle.
Tabii şimdi 2026 görünüm raporumuzda da aslında biraz bundan bahsetmiştik. Amerika ile ilgili 3 başlık açmıştık. Sondan geriye gelirsek Kasım'daki ara seçimler, Fed'in izleyeceği para politikaları ve bu konu çerçevesinde bölgesel güç kontrolünü artırma çabaları Amerika'nın. Çünkü Venezuela ile tırmanan bir gerilimden zaten Aralık ayı boyunca da bahsediyorduk. Bir kara müdahalesinden, kara operasyonu olabileceğinden de o dönem bahsediliyordu, haber akışlarında vardı. Tabii beklemiyorduk yani bir cumartesi günü işte Maduro'nun evinden <laughs> alınması, New York'a götürülmesi, böyle bir beklenti tabii ki yoktu. Ama Amerika'nın Venezuela ile ilgili oradaki petrol sahalarının kontrolünü bir şekilde elde etme yönünde bir politika uygulayacağı az çok belli oluyordu. İşte burada asıl bizim merak ettiğimiz, Amerika bunu kesin yapacak da Çin ve Rusya buna ne diyecek? Ya da İran vesaire, hani onların tepkileri, Avrupa Birliği buna nasıl tepki gösterecek? Şimdilik gördüğümüz kadarıyla da o taraftan da çok sert bir tepki gelmedi. İlerleyen dönemde tabii Kolombiya'nın adı geçiyor, işte Grönland, Danimarka kontrolünde Grönland'la ilgili yine hedefleri olduğunu görüyoruz. İlerleyen dönemde bunlarla ilgili de bir takım gelişmeler olursa ayrıca değerlendirilir. Buradaki her mesele kendi özelinde, kendi içinde ayrıca değerlendirilmeli. Venezuela konusu da şöyle, yani küresel piyasalarda niye bir panik oluşmadı? Bir kere zaman zaman kara kuğu diye bir kavramdan bahsediyoruz. Hani olacakmışçasına bir yatırım stratejisi çok güdülmeyen ama olduğu zaman da hani zaten belliydi, ayak sesleri geliyordu denilen konu. İşte bu Amerika'nın Venezuela'ya olan şu müdahalesi aslında tam bir kara kuğu hikayesidir. Ve gerçekleştikten sonra da öyle çok da negatif etki yaratmayan bir kara kuğu hikayesi. Bazen bazıları daha negatif etkiler yaratabiliyor elbette.
Şimdi Venezuela daha önce ekranlarda da grafiklerle de paylaşmıştık. Kanıtlanmış rezerv anlamında dünyanın en büyük petrol rezervine sahip ülkesi. Yani Arabistan'dan, işte İran'dan, Rusya'dan daha yüksek petrol rezervi var. Fakat yaklaşık 20 yıldır Hugo Chavez döneminden bu yana altyapı yatırımları yapılmayan, o petrolün çıkartımı konusunda ciddi sıkıntılar yaşanan ve küresel arza katkısı çok sınırlı kalan bir petrol rezervinden bahsediyoruz. Yani petrol toprağın altında. Toplam arıza katkısı %1 civarı falan, hatta daha az. Dolayısıyla da hani küresel petrol arzında Amerika'nın Venezuela müdahalesi nedeniyle bir anda bir azalma olmayacak. O yüzden bir petrol fiyatları kaynaklı küresel bir panik ya da kriz oluşmadı mesela. İlerleyen dönemde aksi yönde o petrolün arıza tekrar katılması ihtimali elbette var. Amerikalı şirketler geçmişte de zaten onlar orada çıkartıyorlardı. Yine çıkartıp Amerika üzerinden ya da sadece o coğrafyaya ama dolayısıyla da oradaki talebin azalmasıyla diğer bölgelerde Asya tarafında yine fiyatların ucuzlaması mümkün. Fakat Venezuela'daki petrol işte gravite, Nelson kompleksitesi gibi kavramlar vardır. Bunlar bazında bakıldığında aslında biraz ağır bir petrol. İşlenmesi biraz daha zor ya da maliyetli bir petrol. Çıkarım maliyeti de yine yüksek. Mesela Suudi Arabistan'da 3 dolar, 5 dolar çıkarım maliyetleri varken Venezuela'da 20 dolara hatta 40 dolara kadar çıktığı düşünülüyor, hesaplanıyor. 60 dolar zaten petrolün varil fiyatı şu anda. Dolayısıyla da hani her şey manşetlerde göründüğü kadar sade ya da basit olmayabiliyor. Daha da detaylarına girmek gerekiyor. Bizim de biraz araştırmamız gerekiyor. Yani orada o petrole ne kadar ulaşılacak, ne kadar çıkartılacak, bunun için ne kadar yatırım yapılabilecek, ne kadar küresel dolaşıma katılacak ve en nihayetinde fiyatları nasıl etkileyecek? Türkiye gibi net enerji ithalatçısı olan bir ülke bundan ne kadar nasiplenecek? Hikaye bu. Fakat tabii hikayenin bu yöne doğru gidebileceği az çok belli olduğu için olur olmaz pazartesi günü hemen, yani hafta sonu bu gelişmeler yaşandı. Pazartesi günü bir baktık Asya borsaları, çünkü onlar da bizim gibi net enerji ithalatçısı. %3 civarı yükselen borsalar vardı. Bugün gene yükselişlerine %1,5-2 oranlarında devam ettiler. Biz cuma günü zaten bir %2 yükselmiştik. Dün de yani pazartesi günü de %1,8 yükseldik. Bir ivme, bir momentum zaten yakalamıştık. Yani bizde başka sebepleri de var. Türkiye'ye gelince onları konuşuruz. Ama şu anda küresel tarafla ilgili bu Venezuela hikayesi bir panik yaratmadı. Fakat Amerika'nın isterse, zaten bilinen bir şey bu ama hani bunu somut olarak da bir kez daha göstermiş, kanıtlamış oldu. Bir müdahalesi ya da hedefleri doğrultusunda küresel tepkileri çok da dikkate almayan, dinlemeyen, tamamen kendi bildiği doğrultusunda ilerleyebilecek hamleleri görmüş olduk, hatırlamış olduk küresel ekonomiler ya da ülkeler olarak.
Ben şu aşamada bunun bir piyasa etkisi olacağını, negatif bir piyasa etkisi olacağını düşünmüyorum. Nitekim Avrupa, Amerika, Asya borsaları tamamına baktığımızda da bugün her yer yemyeşil, her yer piyasalar pozitif bir seyirle güne başladı, vadeliler pozitif vesaire. Bunu da görüyoruz. Bunu yakın zamanda tersine çevirebilecek bir etken de açıkçası beklemiyorum.
Bist100 endeksi uzun zamandır 11.500 bandına sıkışmış durumda hareket ediyorduk ama şu anda 11.700 ile yeni bir rekor denemesi yapıldı ve bu görüldü.
Evet.
Tabii devamında herkesin beklentisi en azından 2025'te gördüğümüz senaryonun benzeri olmayan yukarı trendde bir borsa izlemek istiyor. En azından umut ediyor. Ne dersiniz? Bu dönemde görebileceğimiz seviyeler nedir? Sizin beklentiniz endeks konusunda nedir?
Tabii şimdi evet dün 11.700'ün üstünde kapandık. 11.702 sanıyorum kapanışımız. Gün içinde 11.726'yı da gördük. Bunlar yeni rekor seviyeler hem gün içi zirve hem kapanış bazında. Bir önceki zirve 11.605'ti. 4 ay önce görmüştük. Ama o dönem dolar bazında bakarsak 280 dolarda endeks. Şu anda lira bazında zirve görmesine rağmen 270 doların biraz üstünde. Tekrar 280 dolar civarına giderse, yani dolar bazında 4 ay önceye geri dönersek 12.000 civarı bir endeks hesaplıyoruz. Ki dolar bazında bizim tarihi zirvelerimiz 500 dolarların üzerinde. Ama hani son birkaç yılın zirveleri gibi de bakarsak 300 dolar ve 340 dolar diye iki tane zirvemiz var. 19 Mart öncesi ve geçen yıl görülen, daha doğrusu aslında 2024 yılında görülen zirveler. Dolayısıyla da aslında hem enflasyon bazında hem dolar bazında endeksin teknik anlamda hala yani uzun dönemin böyle dip seviyeleri, oralara yakın, oralardan toparlanma emareleri sergilediği bir görünüm var. TL bazında tarihi zirvede olmamıza rağmen biraz tabii destek direnç belirlerken, özellikle direnç seviyesi belirlerken lira bazında bir zirvede olduğunuzda biraz dönüp işte dolar bazında grafiklerden faydalanıyorsunuz. Fibonacci seviyeleri, bir takım trendler, Fibonacci impulse'da kırılma noktaları, bunlara da bakılabilir elbette ama ben böyle dolar bazlı grafik üstünden bakmayı bu dönemde ve işte olası dirençlerin kur tahminleri üzerinden lira bazında nerelere tekabül edebileceğini hesaplamayı tercih ediyorum. Genelde daha az yanıltıyor. Fibonacci biraz yanıltıcı olabiliyor o noktada. Dolayısıyla da benim burada gördüğüm yakın vade için şu momentum bizi 12.000'e kadar taşır. 12.200'e kadar da taşıyabilir ama 12.200-12.500 bölgesinde biraz soluklanma, bir plato oluşturma ve hatta belki biraz oradan dirençle karşılaşıp geri çekilme görebiliriz diye düşünüyorum. Bu görünümün, yani şu yakalanan momentumun, şimdi 10.000'lerden geldi endeks buraya aslında. Neredeyse 2000 puana yakın yükseldi bu anlamda. Şu geldiği noktada şu görünümün Stoplanabileceği, tersine dönebileceği destek seviyemizde 11.400-500 bölgesidir. Hani oralara geri çekilir, altına gelirse bu tabi bahsettiğim hedefler 12.000'li rakamlar biraz gündem dışı kalacak. Ama mevcut momentum ve bu hareketi, yani sadece momentum değil, yani momentum bir sebebe dayanıyor. Neden borsa buralara geldi? Çünkü işte finansallarda toparlanma var, merkezden faiz indirimleri, enflasyonda düşüş gibi etkenler. Kredi notları ile ilgili biz çok iyimser değiliz ama belki 23 Ocak'ta bir not artırımı. Biz daha çok görünüm belki pozitif olabilir diye düşünüyoruz. Bunlara dair beklentiler. İşte dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları vardı. F-35 projesiyle ilgili mesajları. Bu tip şeyler endeksi yukarı yönlü taşıyor ve devamı da gelebilir.
Dün bayağı yüksek bir işlem hacmi vardı borsada. Sizce bu bir para girişinin de bir göstergesi midir? Aynı zamanda baktığınızda para giren hisse bazında farklılıklar oluşuyor mu?
Evet, para girişi var. Orası kesin. Hem yerli hem yabancı. Yabancı girişi de gayet belirgin rakamlarda. Merkez Bankası haftalık olarak açıklıyor. Her perşembe saat 2.30'da açıklıyor. Biz günlük işlemlerden biraz kurum işlemleri üzerinden anlamaya çalışıyoruz elbette. Hani haftada bir değil, her gün bir veri toplayabilelim diye. Ama resmi veri Merkez Bankası tarafından haftalık açıklanıyor. Borsa İstanbul Yönetimi de aylık rakam açıklıyor. Bu arada muhtemelen yani Aralık verisi daha açıklanmadığı için muhtemelen diyorum, tabii yıl geride kaldı ama eğer Aralık ayında böyle 2 milyar dolar falan bir yabancı çıkışı olmadıysa, ki Merkez Bankası verilerine göre olmadı, Borsa İstanbul verisinde göreceğiz. Biz 2017'den sonra son 8 yılın ardından ilk kez bir yılı 2025 yılını net yabancı girişiyle tamamlamış olduk. Geçen haftalarda yaptığımız yayınlarda bunlardan bahsettik aslında. Haftalık verilerde de en son yani Aralık ayının son haftasına kadar hala 100 milyon, 200 milyon, 250 milyon dolar gibi güçlü yabancı girişleri vardı. Para girişi devam ediyor. Günlük bazda da bakıldığında yerli yabancı tüm kurumlar dahil bakıldığında da devam ediyor. Burada şu detaya tabii dikkat çekmek istiyorum. Şimdi mesela Aselsan bu tip haber akışı, bu Amerika, Venezuela benzeri haber akışlarıyla biraz ön plana da çıkabiliyor savunma sanayi olduğu için. Endeksin, BIST 100 endeksinin %8'i Aselsan, %10-11 arasında bir oranı da BIST 30 endeksinin yine tek başına Aselsan. Dolayısıyla oradaki hareket tabii ki çok etkili oluyor. Mesela para girişinin borsa genelinde olup olmadığı kadar hangi şirketlerde yoğunlaştığı, para girişi yoksa bile o hisselerin yüzdesi olarak yukarı gidip gitmediği de çok önemli tabii endeks açısından. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Yani tek başına Aselsan ve birkaç hisseyi daha kattığımız, yani BIST 100 endeksindeki ilk belki 5 hisse ya da 10 hisse endeksin neredeyse yarısını belirliyor.
Dolayısıyla hani onlara para girişi, onlarda bir fiyat yükselişi olduğu zaman geri kalan 80-90 hisse zayıf bile kalsa ya da yatay bile kalsa diyeyim, endeks yukarı gidebiliyor. O anlamda hani bizim borsamız şu anda biraz böyle endeksi sürükleyen kağıtlar, majör kağıtlar dediğimiz endeks kağıtlarıyla, şirketleriyle bir hareket sergiliyor. Onu da belirteyim. Ama para girişine işte neden bakıyoruz? O endekse öncülük edenler çok göz önünde oluyor. Onları zaten ekranlara bakınca hemen görüyorsunuz. Ama gözden kaçabilecek, kıyıda kenarda köşede kalmış olan fakat para giren, daha henüz bir performans yaratmamış olan ama dolayısıyla da ilerleyen dönemde performans yaratmaya aday olan şirketler hangileri, bunu tespit etmek için. Şimdi bakalım kimler bunlar? Son bir haftalık dönemde Koç Holding, Tüpraş, Migros, Tofaş, Emlak Konut GYO. Mesela Emlak Konut biraz geride kaldı. Kardemir'de, Ülker, bunlar da gene diğerlerine göre geride kaldı. Bunlarda mesela düzenli para girişi var. Son bir haftada bunların alıcı satıcı dengesi sürekli alıcı lehine kapanış sergiledi. Ve yüzdesel anlamda yükselişleri de endekse göre biraz geride kaldı. Onun dışında daha işte o küçük ölçekli, çok göz önünde olmayan mesela Parsan 13 gündür düzenli, kesintisiz alıcı satıcı dengesi alıcı lehine. Parsan'da para girişi var. Tabi bu dönemde o yükselmiş. %16 yükselmiş. Ama mesela Anadolu Sigorta 11, 12 gündür pardon para girişi var dünkü kapanışlara göre. %4,5 düşmüş mesela bu dönemde ama. Yani para girişi agresif alımlarla olmamış, düştükçe ya da yatay bir seyirle de olsa biriktire biriktire olmuş. Tofaş'ta 11 gündür para girişi var. Ral Yatırım Holding benim beğendiğim hisselerden biridir. Hep paylaşıyorum. 9 gündür para girişi var. Son 7 yılın 7'sini de dolar bazında yükselişle kapatan iki tane hisse var. Bir tanesi Ral Yatırım. Bu arada bizim borsamız da son 7 yıldır lira bazında yükseliyor ama işte dolar bazında 2-3 yıldır zayıf. Fakat Ral Yatırım dolar bazında da yükseldi. Ve para girişi devam ediyor. Doğuş Otomotiv 8 gün olmuş. Anadolu Isuzu 7 gün olmuş. Yani otomotiv sektörü yan kağıtları iyi gidiyor. Para girişi anlamında. Onun dışında Ülker, Lokman Hekim, TAV, Vakıflar Bankası, Vakıfbank, Koç Holding. Yani bunlarda da işte 6 gün, 5 gün, 7 gün gibi para girişleri devam ediyor.
Bu endeks seviyelerinde bizim uzun vadeli endeks beklentilerinde de revizyonlar görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Siz ne dersiniz? Endekste uzun vadeli beklentilerde bir iyileşme var mı?
Şimdi biz tabii çok daha hala dumanı üstünde 26 Aralık'ta 2026 görünüm raporumuzu çıkardık. 2 hafta önce Cuma günü. 15.200 bizim 12 aylık, dolayısıyla da aslında 2026 yıl sonuna kadarki endeks hedefimiz 15.200 seviyesinde. Fakat işte faizler özellikle Merkez Bankası beklentileri devam ettikçe, enflasyon düşük geldikçe ve faizler geriledikçe Şirketlerin hedef fiyatlarına dair yukarı yönlü revizyonlar görüyoruz. Piyasanın ortalama endeks hedefi 15.600'lerden 15.800'lere doğru biraz yaklaştı. 16.000 rakamlarda görüyoruz bu arada. Ama bunlar günlük değişir. Mesela 15.650-700 civarında rakamlar gördüm. 15.800 oldu bir gün. Ertesi gün yine 15.700 gördük falan. Hani bu 100 puan, 200 puanlık oynamalar. Her önemli şirket hedef fiyat revizyonunda bunlar olur. Mesela Aselsan tek başına endeksin %8'i dedik. Hedef fiyatındaki bir %10'luk oynama bir 100 puan, 200 puan oynatır mesela BIST 100 endeksini, endeks hedefini. Ama işte dediğim gibi yani 15.000 ve üstüne diyelim. Bazı kurumlar 16.000'lere kadar çıkıyor. Biz 15.200, biraz daha 15.000'e yakınız. Endeks hedefleri veriyor. Endeks şu anda 12.000 bile olmadı. Yani dolayısıyla eğer endeks 15.000'e gidecekse 12 olacak, 13 olacak, 14 olacak. Ve 2026 yılının tabii yani geçen yıl biraz böyle ekonomi dışı faktörlerin, siyasi gelişmelerin endeksi frenlediğini <clears throat> izlemiştik. 2026'da bu tip haber akışları olsa bile siyasi risk primi belli bir oranda fiyatların içinde olduğu için etkisi daha sınırlı olur. Daha ciddi, daha negatif bir takım gelişmeler olursa, Allah korusun göstermesin diyeyim. Bunlar ülke içinde çünkü hep böyle bir belirsizlik oluşturuyor. Ama öyle bir şey olursa tabii ki o zaman yine geçen yıl olduğu gibi, geçen yıla girerken de biz işte 13.500 endeks hedefi veriyorduk ama olamadı. Bu yılda 15.200 endeks hedefimiz var ama olmayabilir elbette. Ama eğer sadece ekonomi realitesi içerisinde kalmayı başarabilirsek, faizlerde gevşeme, enflasyonda gevşeme, büyümenin devamı, tüketimde bir problem yaşanmaması, dış finansman ya da dış açıklar tarafında yine aslında geçen yılda bir problem yoktu. Ekonomi tarafında geçen yılda çok fazla problem yoktu aslında. Yani enflasyon gevşiyordu, merkez faiz indirdi, büyüme vardı, açıklar kontrol altında, rezervlerde bir dalgalanma gördük. Onun dışında pek bir şey yoktu. Şu an rezervlerimiz de gayet iyi durumda. Dolayısıyla hani bu yıl, yani 2026 yılında geçen yılın hedeflerini görmemiz, aşmamız ve yeni zirvelere gitmemiz gayet mümkün diye düşünüyorum.
Son olarak da ajandamıza bakalım. Hangi haberleri bekliyoruz?
Tabii. Şimdi bu hafta dün enflasyon açıklandı. Bizim beklentilerimizin biraz üstünde, piyasa beklentilerinin biraz altında bir rakam geldi. Bugün her enflasyon verisi sonrasında açıklanan işte reel efektif kur endeksi, fiyat gelişmeleri raporu, sektörel enflasyon beklentileri gibi veriler var. Onun dışında bu haftanın ajandasında Türkiye'de 9'unda 9 Ocak Cuma günü sanayi üretim verisi var. Hangi aydı bu? Kasım ayı. Yani daha hala Aralık ayı rakamları bile değil. Yani dördüncü çeyrek büyümesiyle ilgili hala daha orta göstergeler, öncü göstergeler takip edilecek. Fakat tabii küresel makro veri ajandasında bu hafta Avrupa, Amerika'da PMI verileri ve Amerika'da istihdam verileri öne çıkıyor. Normalde her ayın ilk cuması açıklanır ama işte geçen cuma 2 Ocak Ocak ayının ilk cuması ama yılında hani tatil sonrası ilk günü olduğu için bu hafta açıklanacak. Şimdi Fed'in ne yapıp edeceği önemli. Buna yönelik ipuçlarını yakalamak adına da Amerika'da istihdam verileri takip edilecek. Dolayısıyla çarşamba günü özel sektör istihdam verileri, perşembe haftalık işsizlik maaşı başvuruları, cuma günü de tarım dışı istihdam verisi, işsizlik oranı, ortalama saatlik kazançlar, bütün bu veriler Amerika'da takip edilecek. Makro veriler dışında tabii bu Venezuela müdahalesi sonrası yankılar, farklı ülkelerin mesajları, Amerika'nın buna yönelik mesajları, bunları takip edeceğimiz bir hafta geçireceğiz diye düşünüyoruz.
Serhan Bey, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Sevgili izleyicilerimiz, bugünlük yayınımızı burada tamamlıyoruz. ABD borsalarında yatırım yapmak için Rally uygulamamızı, Borsa İstanbul'da işlem yapmak için de Tacirler Mobile uygulamamızı indirmeniz yeterli olacaktır. En kısa sürede hesabınızı açarak Tacirler Yatırım müşterisi olabilirsiniz. Uzmanlarımız sizinle görüşmeyi bekliyor her zaman olduğu gibi. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bol kazançlı bir haftayı tamamlıyor oluruz. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.